Gel gelelim kavramları kavra testimiz bire. Ne istemiş benden? Yukarıda pullar ile modellenen toplama işlemi verilmiş. E burada kaç kişi var? sekiz kişi yok mu? sekiz dostum. Burada kaç kişi var? beş eksim var. Artı sekiz artı eksi beş diyorum. Bu da Ceyhan cevabımı verir diyorum. Ne demiş benden? İşlemin sonucunu bak. Aynı işaretliyse direkt topla. Ne oldu bura? yirmi dört. Ortak işaretim ne? Eksi. Cevabım ne? Eksi yirmi dört. Heh, bak zıt işaretli. Ne olur? Farkını alırım. Mutlak farkını, değil mi? Ne oldu burası? dokuz. Peki büyük olan sayımın işaretine? Büyük olan sayım yirmi bir. İşaretim artıysa artıyı koymuş oluyorum ve Bursa demiş oluyorum. Aşağıya geç dördüncü soruya. Ne demiş benden? Ee, farklı farklı vermiş işaretler. Bakalım. Şimdi aynı işaretlileri toplayalım. yirmi yedi olmadı mı? Ortak işaretimiz ne? Eksi. Sonra artı dört demiş. Bunlar zıt işaretliyse farkını alacağım. Mutlak farkını. Sadece sayıların farkını, işaretsiz farkını. Ne oldu bu? yirmi üç değil mi? Peki büyük sayımın işaretine eksi, eksi buraya geldi diyorum. Eksi yirmi üç oldu cevabım Ceyhan. Aşağıya bak. Beşinci soru. Ne oldu? Zıt işaretli. Mutlak, mutlak farkı ne oldu? altı tane dostum kaldı. Artı eksi on sekiz. Hı, on sekiz düşmanım, altı dostum var. altı düşmanımı götürmedi mi? Ne kaldı geriye? on iki düşmanım kaldı. Düşman ne demek? Eksi demek. Eksi on iki diyorum beşinci sorum için. Gel gelelim altıncı soruma. Yukarıda verilen kartların içerisinde yazan tam sayıların toplamı kaçtır diyor. Topla bakalım. Aynı işaretlileri topla. Burada dokuz yok mu? Burada da ne oldu? otuz iki ama eksi otuz iki. Şimdi eksi otuz iki ile artı dokuzu toplamamı istiyor benden. Mutlak farklarını aldığımda yirmi üç değil mi? Çünkü bu otuz iki çıkar. Bu da mutlağı aldığımda dokuz çıkar. Farkını aldığımda yirmi üç olur. Peki hangi sayım büyük? otuz iki büyük. otuz ikinin de işaretini gel koy. Eksi yirmi üç derim. Yedinci sorum. Yukarıdaki kartlarda verilen işlemlerin sonuçlarının toplamı kaçtır? Aynı işaretli ise ne oluyor? Direkt toplayıp yazıyordum. Zıt işaretli ise farklarını alıyordum ve büyük olanı işaretini almış oluyordum. Büyük olanın sözü geçmiş oluyordu. Ne oldu? Eksi yedi artı dört eksi üç diyorum.
Hangisi yanlıştır? Şimdi bak. Arasındaki tam sayıların toplamı diyor. Burayı dikkatli izle. Sayı doğrusundan gösterelim ya da şöyle yapalım. Eksi üç burada, beş de burada değil mi? Şimdi eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört var. Şimdi bunların arasındaki sayılar neler? Şunlar değil mi? Arasında dediğim için kendilerini almayacağım. Şimdi bak arkadaşım. Benim eksi birimle birimi topladığımda sıfır etmez mi? Eksi ikimle ikimi topladığımda sıfır etmez mi? Çünkü iki düşman iki dost birbirini götürür. Bir düşman bir dost birbirini götürür. E benim geriye ne kaldı? üç ile dördüm kalmadı mı? Bunların toplamını istiyor. yedi doğru diyorum. Peki buraya baktığımda ne olur? sıfır ile eksi yedi arasındaki sayıların toplamı yirmi bir mi? Bir bak bakalım. Şurayı sileyim. Eksi altı, eksi beş, eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir. Şimdi ne oldu burası? Eksi on bir, eksi on beş, eksi yirmi, eksi yirmi bir. Bu da doğru oldu. Eksi beş ile altı arasında bak şimdi. Eksi beş ile altı arasında eksi dörtten başlar değil mi? Nereye kadar gider? Eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört, beş gider. Şimdi şu eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir, bir, iki, üç, dört götürmedi mi? Ne kaldı geriye? beş kaldı ama burada altı demiş. Yanlıştır diyorum. Bu da zaten dokuzdur. Cevabım Ceyhan'dır diyorum. Ne demiş dokuzuncu sorumda? Ee, yukarıda verilen işlemin sonucu kaçtır? Gel tek tek bak. Aynı işaretli ise topla işaretini koy. Aynı işaretli ise topla işaretini koy. Burada bir de artı otuz var. Bak aynı işaretli topla otuz işaretini koy. Eksi otuz. Burada da artı otuz var. Cevabım ne oldu? sıfır diyorum. dokuzuncu sorum Adana diyorum ve tam sayılarda toplama işleminin özelliklerine geçiş yapıyorum. Şimdi benim tam sayılarda toplama işleminin özellikleri var. Bu özellikleri bir bakalım. Tam sayılarda toplama işlemi yapılırken toplanan sayıların yerlerinin değişmesi sonucu değiştirmez. Geçen senelerde görmüştük yer değiştirmeyi. Ben istersem iki ile üçü toplayayım ya da değiştirip üç ile ikiyi toplayayım. Burada benim herhangi bir sonuç değişikliğim olmuyor. Sonucum değişmiyor. Tam sayılarda yer değiştirme özelliği mevcut diyorum. Bak bakalım eksi altı ile artı dördün toplamı da aynı. Artı dört ile eksi altının toplamı da aynı diyorum. Tam sayılarda üç veya daha fazla tam sayı toplanırken hangi iki tam sayı ile başladığımızın önemi yoktur. Ne yapalım bak. Burada ne demiş? Artı on iki eksi beş Eksi üçü toplamış. İstersen ben burada ilk önce eksi beş ile eksi üçü toplar, sonra artı on iki ile toplarım. Ya da artı on iki ile eksi beşi toplayıp sonrasında eksi üç ile toplayabilirim. Sonuç değişmez. Şimdi toplama işlemine göre tersi ne demek? Ters elemandan bahsediyor. Bir tam sayının toplama işlemine göre tersi o tam sayının ters işaretidir. Yani artı beşin toplama işlemine göre tersi eksi beştir. Artı onun toplama işlemine göre tersi eksi ondur. Eksi doksan dokuzun toplama işlemine göre tersi artı doksan dokuzdur diyorum. Ve toplama işleminde sonucu etki etmeyen sayıya etkisiz eleman diyorum. Ben sıfırla neyi toplarsam toplayayım o sayının kendisini verir. Bak eksi on beş ile sıfırı topla eksi on beştir. Sıfır toplamada etkisiz eleman. Nerede? Toplamada. Çarpmada bölmede daha farklı arkadaşım. Şurada da bir şey dikkat etmek istiyorum. Bir tam sayı toplama işlemine göre tersiyle toplanırsa etkisiz eleman haline gelir. Biz ne dedik? Bak aynı sayılardaysa ve işaretleri farklıysa ne oluyordu? Elimizde avucumuzda hiçbir şey kalmıyordu. Sıfır etkisiz eleman kalmış oluyordu. Bak artı yedi ile eksi yediyi topla sıfır olur. Değil mi? Ne dost kalmış olur ne düşman kalmış olur. Şimdi bir bunlara bakalım. Ne demiş bana? Eksi on üç vermiş, artı on bir vermiş. E bak yerleri değiştirilirse sonuç değişmiyordu. O zaman buraya ne gelir? Eksi on üç gelir. Peki burada yine artı kırk üçüm var. Eksi yirmi birim var. Ne gelecek buraya? Eksi onun gelecek diyorum. Burada ne olur? Şimdi iki sayımı toplamış sıfır bulmuş. E, artı otuz ikim vermiş. Ben ne ile artı otuz ikiyi toplarsam sıfır bulurum? E, verdiği sayının toplama işlemine göre tersiyle yani eksi on iki ile. Peki artı yirmi üç ile sıfırı topladığımda ne olur? Etkisiz elemandı zaten. Hiçbir anlam ifade etmiyordu. Direkt sayının kendisi olmuş olur. Ee, buna bak. Eksi sekiz ile eksi yediyi topla. Burada da eksi sekiz ile topladığımda eşitliği sağlamış olurum. Şimdi toplama işlemine göre tersiyle topladığımda ne kalır elimde? sıfır kalır. Peki burada ne olur? Etkisiz eleman zaten direkt sayının kendisi olur. E burada da ne olur yine? Etkisiz eleman kalmış olur. Çünkü eksi on üç artı on üç birbirine götürür diyorum. Şunlara bir bakalım. E, toplama işleminin hangi özelliklerini kullandığını verilen boşluğa yazınız ve sembollerle e, karşılık gelen tam sayılara bakınız diyor. Şimdi eksi on beş artı yedi. E, eksi on beş eksi on beş burada yok mu? E, buraya ne kalır? Artı yedi kalır. Bu bizim hangi özelliğimiz diyoruz? Değişme özelliğimiz. Sayıların yerleri değişirse Sonuç değişmez. Peki burası ne? Artı yedi. E ben artı yedi ile neyi toplarsam etkisiz elemanım kalır? Toplama işlemine göre tersi olan sayıyla. Yani artı yedinin toplama işlemine göre tersine eksi yedi. Benden ne istiyor? Ee, bura eksi yedi. Ben eksi yedi ile sıfırı topladığımda ne olur? Yine sayının kendisi olur. Eksi yedi olur. Heh, burada ters eleman. Burada ne olur? Etkisiz elemandan bahsediyor. Bak bakalım burada ne gördün sen? Birleşme özelliğini gördün değil mi? Neden? Çünkü istediğimle istediğim sırada toplayabilirim. E, artı on da burada gitti. O zaman buraya ne kaldı? Eksi on bir. Ne diyorum buna? Birleşme. Bunda ne oldu? on birim yok ama on dörtlerim var. Bu da ne oldu? Artı on bir. Bu ne oldu? Değişme özelliği. Şimdi bu ne? Artı on bir. Bu ne? Et, eksi on bir. Bu ne oldu? sıfır oldu. E ne oldu buna? Ters eleman diyorum. sıfır kaldığı için. Bak şimdi uygulama etkinliğimin onuncu sorusu. Erdem'in başlangıçta on kalemi vardır. Girayhan Erdem'e on beş kalem vermiş. Erdem ise Mustafa'ya on kalem vermiş. Erdem'in kalem sayısındaki değişimi gösteren işlemleri yapınız. Gel bakalım. Erdem'in başta nesi varmış? on kalemi. Yani sıfırdan büyük bir sayıymış. Artı on diye belirtmiyor muyum? Girayhan Erdem'e on beş kalem vermiş. Erdem kalemi on beş daha artmamış mı? Ne oldu? Şuraya yazalım. onum varmış artı on beşim olmuş. Mustafa Erdemse Mustafa'ya on kalem vermiş. E, Erdem aslında on kalem kendinden verdiyse, kendinden çıktıysa eksiye düşmez mi? Bu da eksi on oldu. Toplama işleminin özelliklerini belirtiniz diyor. Bu şekilde yaptım. E, topladığımda ne olur? yirmi beş artı yirmi beş eksi on daha gitti. Artı on beş kaldı. E başta on varmış. beş artı diyorum. Tamam mı? E burada da ne olur? Sen istersen e, istediğin ister önce topla ister çıkar. Burada birleşme özelliğini de kullanabilirsin. Bak bakalım kavramları kavra testimiz ikiye. Yukarıda verilen işleminin sonucunu soruyor. Bak ben de ne dedim? Ters elemanları bulursan işin kolaylaşır bu soruda. Neden? Çünkü zaten sayılar aynı. Ters elemanlarım ne? Toplama işlemine göre tersi. Eksi bin dokuz yüz altmış iki artı bin dokuz yüz altmış iki ile gitti sıfır kalmadı mı? Eksi yirmi üç artı yirmi üç ile gitti sıfır kalmadı mı? Benim elimde ne kaldı? Eksi beşim kaldı diyorum. Çünkü orada götürecek bir şey yok.
Şimdi ben eksi on ikimle neyi toplarsam etkisiz elemanı elde etmiş olurum? Artı on ikiye. Peki artı dokuzla neyi toplarsam etkisiz elemanı elde etmiş olurum? Eksi dokuzu. Benden ne istiyor? Bura eksi dokuz, eksi artı on ikiyi elde etmiş oluyorum. Şimdi bunda bu soruda çıkarma işlemine şöyle bir değinelim. Benim eksi dokuzumdan artı on ikiyi çıkarmak istediğimde e, elimde ne kalır? Şöyle diyelim bu soruda başta çıkarma işleminin pratik bir yolu var. Eksiyi gördüğüm yere kendinin ve sağındakinin işaretini değiştireceğim. Eksiyi gördüğümde artı yapmak istiyorum toplama işlemine çevirmek için. E bu da artıysa işareti değişeceği için eksi olur. Eksi dokuz artı eksi on iki eksi yirmi bir sonucunu elde etmiş olurum. Ya da şöyle diyelim bu soruda şunu da diyebiliriz. Bak şimdi benim artı on ikim var değil mi? Burada eksi dokuzum var. Eksi artı on iki. on ikiyi götürmek istiyorsam, bunu sıfırlamak istiyorsam, bak bunu sıfırlamak istiyorsam, bunun tersi olan yani götürmek istiyorsam eksi on ikiyi eklemeyecek miyim? Eksi on ikiyi ekledim değil mi? Eksi on ikiyi ekledim. E burada da benim eksi dokuzum vardı. Şimdi e, eklediğime göre artı on ikim gitmiş oldu. E bunların toplamını bana eksi yirmi bir sonucunu vermiş oldu. İlerleyen konularda zaten çıkarma işlemini çok daha net oturtmuş olacağız. Şimdi bir giriş yaptık. Verilen işlemlerde toplama işleminin hangi özelliği kullanılmış? Ne olmuş? İstediği işlemden başlamış, herhangi bir sonuç değiştirmemiş. E biz burada ne diyoruz o zaman? E, ha kullanılmamıştır diyor. Şimdi kullanılmamıştır diyorsa. Bak eksi on üç artı on üç. Burada ters elemanı götürmüş mü? Ee, peki diğerleri istediği yerden başlamış. Birleşmeyi de götürmüş. Bak bir de burada sıfırı kullanmış. Etkisiz elemanı da kullanmış ama değişme özelliğini burada kullanmamış. Dördüncü soruma bak, yine hangisini kullanmamıştır diyor. Burada ne kullanmış? Yerlerini değiştirmiş. Değişmeyi kullanmış. Bir de ne kullanmış? Bak eksi doksan beş artı doksan beş. Tersi de kullanmış. Burada sıfır kalmış değil mi? sıfır artı altmış bir. E burada etkisiz elemanı da kullanmış ama birleşmeyi kullanmamış diyorum. Beşinci soruma gel. İçerisinde yazan sayının toplama işlemine göre tersi alınır. Tamam, buna göre işlem yapalım. Bunun toplama işlemine göre tersi artı on mu? Bunun toplama işlemine göre tersine eksi dokuz. Bu eksi burada. E ben bunu götürmek için, eksi dokuzu götürmek için Artı dokuz eklemeyecek miyim? Götürmez mi o zaman? Benim ne oldu? Ee, sayım artı on artı dokuz olmadı mı? Değil mi? O zaman cevabım ne oldu? on dokuz elde etmiş oluyorum. Çünkü ben eksi dokuzumu çıkartmak için bir şekilde benim artı dokuz buraya eklemem, artı dokuz da buraya eklemem gerekiyor. E bunlar birbirini götürdü. Götürmesini istiyordum. Geriye benim artı on dokuzum kaldı diyorum. Gel gelelim altıncı soruma. Bak burada ne diyor? Kaç tanesi doğrudur diyor. Toplama işleminin etkisiz elemanı birdir. Hayır, toplama işleminin etkisiz elemanı sıfırdır. Bu yanlış diyorum. Bir sayı toplama işlemine göre tersiyle toplandığında, yani artı üç tersiyle toplandığında eksi üç, çıkan sonuç toplama işleminin etkisiz elemanıdır. Etkisiz eleman neydi? sıfır. Evet, bu doğru. Bir basamaklı en küçük tam sayımız nedir? Eksi dokuzdur. Bunun toplama işlemine göre tersi artı dokuzdur. Bu da yanlış diyorum. Bir sayı toplama işleminin etkisiz elemanı ile toplandığında sonuç sıfırdır. Hayır, sonuç kendisidir diyorum. Bu da yanlış diyorum. Bir tanesi doğrudur. Peki benim bir basamaklı en büyük tam sayım ne? Negatif olan eksi bir. Bunu da unutmuyorum. Yukarıda kartlarda yazan sayılar toplandığında çıkan sonuç altı sayısının toplama işlemine göre terstir. altının toplama işlemine göre tersine eksi altı. Üzerine sayı yazmayan kart hangisidir? Şimdi bunları topla bakayım. Ne var burada? Eksi bir. Bunları topla ne oldu? dört olmadı mı? Ben artı dört ile neyi toplarsam eksi altı bulmuş olurum. Şimdi benim mutlak değer farkına bakacak olursam on gibi bir sayı olur değil mi? Peki bu on artı mı eksi mi? Bak bakayım sonucumun işaretine. Eksi ise bu da ne olur? Eksi on derim. Denizli şıkkını işaretlerim ve sekizinci soruma geçerim. sekizinci sorum aşağıda verilen sayı doğrusu eşit aralıklarla bölünmüş. A ve F sayıları toplama işlemine göre birbirinin tersidir. Şimdi arkadaşım buraya iyi bak. Toplama işlemine göre tersini alacak olursam eksi ikiye. Burada sıfır değil mi? Bu arada kaç tane adım atmış oluyorum? Artı bir, eksi bir. Bak sıfıra göre aynı adım atmış oluyorum değil mi? Eşit adım atmış. Bir adım sağdan geliyorsam bir adım soldan geleceğim. Gel bakalım, bir adım sağdan, bir adım soldan. Bir adım sağdan, bir adım soldan, bir adım sağdan, bir adım soldan. Burada üç geldim. Burada da üç geldim değil mi? Eşit geldiğimde orta nokta ne oldu? Denizli, yani sıfır başlangıç noktası demiş oluyorum. Şimdi benden ne demiş? Verilen toplama işleminin özelliklerinden yoktur. Burada ne? Etkisiz elemandan bahsetmiyor mu? Bu var. Burada ne yapmış?
Yerlerini değiştirmemiş. Öncelik sırasını değiştirmiş. Burada birleşme özelliğini de kullanmamış mı? Peki burada ne yapmış? Bir yerlerini değiştirmiş. Değiştirme özelliğini kullanmış ama burada ters eleman özelliğini kullanmamış diyorum. Dokuzuncu sorum Adana diyorum. Ve bu konumu, bu videomu burada bitiriyorum. Bir diğer konuyla görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.